Abdullah Bin Mübarek Hazretleri miladi 736 yılında devrin ilim ve kültür merkezlerinden biri olan Merv'de doğmuştur. Tebe-i tabiindendir. Fıkıh, hadis ve tefsirde büyük bir alimdi. Zamanın ilim merkezlerinden olan Basra, Hicaz, Yemen, Mısır, Şam ve Irak'a ilmi seyahatler yapmıştır. Abdullah Bin Mübarek Hazretleri bir gün şehrin dışında bir çoban çocuk gördü. Ona acıdı ve zavallı bu küçük yaşta çobanlık yaparsa büyüyünce Allahü Teala'nın ibadet ve marifetine nasıl erişir dedi. Sonra kendi kendine gideyim ona Allahü Teala'yı tanımakla ilgili bir mesele öğreteyim deyip çocuğun yanına gitti ve selam verdi. Evladım, Allahü Teala'yı bilir misin buyurdu. Çocuk, kul nasıl sahibini bilmez dedi. Peki Allahü Teala'yı neyle biliyorsun? Çocuk, bu koyunlarımla biliyorum. Bu koyunlarla onu nasıl bilirsin? Şöyle ki bu birkaç koyun çobansız işe yaramaz. Bunlara su ve ot verecek, kurttan ve diğer tehlikelerden koruyucu birisi lazımdır. Bundan anladım ki kainat, insanlar, cinler, hayvanlar ve bu kanatlı kuşlar ve diğer mahlukat bir koruyucuya muhtaçtır. Bu binlerce çeşit mahlukatı korumaya kadir olan Allahü Teala'dan başkası değildir. İşte bu koyunlarla Allahü Teala'yı böylece bildim. Peki Allahü Teala'yı nasıl bilirsin? Hiçbir şeye benzetmeden bilirim. Böyle olduğunu nasıl bildin? Yine bu koyunlardan bildim. Nasıl? Ben çobanım. Onların koruyucusuyum. Onlar benim korumam ve tasarrufumdadırlar. Onlara dikkatle bakıyorum. Ne onlar bana benzerler ne de ben onlara benzerim. Buradan bir çoban koyunlarına benzemezse Allahü Teala'nın elbette kullarına benzemeyeceğini anladım. Abdullah Bin Mübarek bu cevaplar üzerine iyi söyledin, ilimden bir şey öğrendin mi buyurdu. Çocuk, 3 ilim öğrendim. Gönül ilmi, dil ilmi ve beden ilmi.
Çocuk böyle söyleyince Abdullah Bin Mübarek Hazretleri daha da şaşırdı. Bunlar nelerdir? Ben bunları bilmiyorum dedi. Çocuk, gönül ilmi şudur ki Allahü Teala bana kalp verdi ve kendi marifet ve muhabbeti yeri eyledi ki bu kalp ile onu bileyim. Onun sevdiklerine gönülde yer vereyim, sevmediklerine yer vermeyeyim ve böylelerinden uzak olayım. Dil ilmi şudur ki bana dil verdi ve dili zikretmek, onun ismini söylemek yeri eyledi. Bununla onu hatırlatanları dile getirmeyi, ondan bahsetmeyen sözden onu korumayı, böyle sözden uzak olmayı istedi. Beden ilmi şudur ki bana beden vermiştir ve onu kendine hizmet yeri eylemiştir. Böylece ona hizmet olan her şeyi yaparım. Hizmet olmayan şeyi ise bedenimden uzaklaştırırım dedi. Abdullah Bin Mübarek Hazretleri bunun üzerine, ey çocuğum, evvelki ve sonraki ilimler senin bana bu öğrettiklerindir dedikten sonra, ey oğul, bana nasihat et buyurdu. Ey efendi, alim bir zat olduğun belli oluyor. Eğer ilmi Allah rızası için öğrendiysen insanlardan istemeyi, beklemeyi kes. Yok, dünya için öğrenmişsen cennete kavuşamazsın dedi.